Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz güzel insanlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir kış keki yapacağız. Çay ve kahve ile de yeme de yanında yat diyebilirim. Üstelik ceviz ile de muhteşem bir lezzete kavuşuyor. Sizleri bekletmeden bu leziz tarifime geçmek istiyorum. İlk önce bir adet portakalımızın üstünü ve altını, ardından da şu şekilde orta sapını alıyoruz. Ardından bir sos tenceremize koyup üzerine bir büyük bardak su ekleyip içine bıçak batana kadar pişiriyoruz. Üzerine bir kapak veya bir tabak koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kolayca girmesi gerek. Rondomda bir güzel çekip soğumaya bırakıyorum ve artık hamurumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. üç adet yumurta, bir su bardağı şeker ve bir paket vanilini köpürene kadar çırpıyoruz. Fırınınızı yüz seksen derecede ısıtmaya başlayabilirsiniz. Çırpmamızın sonucunda kıvamımız şöyle oldu. Şimdi yağlarımı ekleyebilirim. Yarım bardak sıvı yağ ve yarım bardak tereyağımı ekliyorum. Önceden rondoda çektiğimiz portakalı göstermek istiyorum. Şöyle büyük parçalar olmayacak. Karışımımızı ekledik. Kuru malzemeleri elemeniz gerekiyor. Aksi takdirde karışımınız sönebilir. iki su bardağı un, bir yemek kaşığı dolusu nişasta ve son olarak bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ve tüm karışımlarımızı bu şekilde söndürmeden karıştırıyoruz. Şöyle alttan üste gelecek şekilde. Güzel bir şekilde karıştırdık ve iki avuç cevizimizi ekliyoruz. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz ama ceviz lezzetine lezzet katıyor. Şöyle kalıbımızı yağlayıp bir güzel unladık ardından. Hazırladığımız kek karışımımızı döküyoruz.
Şöyle kek harcımızı döktükten sonra fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Süre farklılık gösterebilir. Kürdan yardımıyla pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kekim fırından çıktı ve ortalığa enfes bir koku yaydı ve ayrıca dokusu beni benden aldı. Bu lezzetli keki denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki lezzetlerde görüşmek üzere güzel insanlar.